Merhaba arkadaşlar. Teknik resim konumuzun bu haftaki konusu ağ topolojileri. Önümüzdeki iki hafta süresince bu konuyu işleyeceğiz sizlerle beraber. Ağ topolojileri demişken öncelikle ağ nedir? Bunun tanımını yapalım isterseniz. B T T dersinize bu konuda geri gitmenizi istiyorum. Oradaki bilgilerinizi tazelemenizi istiyorum. Ağın Türkçesi ağ ya da İngilizcesi network olarak tanımlayabiliriz. İletişim araçlarının ve çevre birimlerinin kablolu veya kablosuz sistemlerle birbirine bağlandığı her türlü elektronik ortama ben ağ ismini yani network adını veriyorum. Şimdi e, bilgisayarların diğer bilgisayarlarla veri alışverişinde bulunabilmeleri için de birbirleriyle olan bu ağ yöntemlerini ben çeşitli topolojiler altında inceliyorum. Yani bunlar birbiriyle nasıl haberleşiyor? Şurada bakın çeşitli ben örneklerini koydum. Bunları hep beraber ayrıntılı işleyeceğiz, bakacağız. Örneğin şunlar bilgisayarları temsil ediyor. Bu bilgisayar, şu bilgisayar, şu bilgisayarla nasıl haberleşiyor? Veya buradaki bilgisayar, buradaki bilgisayarla nasıl haberleşiyor? Bu ikisindeki veri akışı nasıl sağlanıyor? Bunların ayrıntılarına az önce de bahsettiğim gibi B T T dersinde değineceksiniz. Biz sadece teknik resim ve mesleki resim kurallarına göre bunları inceleyeceğiz. Öncelikle bilgisayarın sembolünden başlayalım. Bilgisayar nasıl gösterilir? Bilişim teknik resminde bundan bahsedelim. Bilgisayarın çeşitli gösterim sembolleri var. Ee, genelde hani biz kolay olsun diye derslerimizde falan da şöyle yuvarlak olarak gösterebiliyoruz bilgisayarı. Örneğin şöyle bir yıldız yapı çizecek olursak eğer şöyle uçlarına şöyle yuvarlakları hemen koyuyoruz. Bunlar bilgisayarı temsil ediyor diye e, diyebilirsiniz. Şu şekilde de çizebilirsiniz. Bu da yine bilgisayarı temsil ediyor. Önemli olan burada nasıl çizdiğiniz değil, ne anlatılmak istenen. Hani buradaki şekilde çok takılmanızı tavsiye etmiyorum. E, dizüstü bilgisayar var. Şu masaüstü bilgisayardı. Dizüstü bilgisayarı da hmm, şu şekilde çizebiliriz. Şöyle şu şekilde dizüstü bilgisayarı çizebiliriz. Ardından benim olmazsa olmazım e, bu yapılarda kullandığım sunucularım var. Yani ana makinalarım, serverlarım var. Server'ı da bakın şöyle server sunucu diyorum. Bu şekilde çizebilirsiniz. Ee, bir diğer şey benim ağ yapılarında kullandığım hub dediğim bir donanım cihazı var. Hub'ın sembolü bu şekilde. Hub ne demek? Onu bir söyleyelim. Hub'ın tanımında şöyle yapabiliriz. Yerel ağ içerisinde, yani e, yine B T T dersinize gitmenizi isteyeceğim. LAN diye adlandırdığım ağlar içerisinde küçük alan ağı, bilgisayarları birbirine bağlayan bir donanım cihazı. Bir diğer donanım cihazım benim switch. Switch'i de şu şekilde çizebiliriz. Biraz daha büyük yapalım. Oklarını dikkat edin, hub'da tek ok var. Switch'te E, dört tane ok koyuyorum. Switch'in Türkçesi anahtarlama diye biz bilişimciler bunu çeviriyoruz. E, switch'in de tanımını şöyle yapabiliriz. Ağ trafiğini portlarını adresleyerek düzenleyen, kablolu veya kablosuz hizmet verebilen, ağdaki elemanları birbirine doğrudan adres üzerinden bağlayan cihazlara ben switch adını veriyorum. Bizim laboratuvarlarımızın iç odalarında arkadaşlar switchler var. Ee, okullar açıldığı zaman ayrıntılı olarak oradan da e, bakıp inceleyebilirsiniz. Ağ topolojileriydi bizim konumuz. Şimdi bir tane size topoloji çizeyim. Bunlardan bir tanesi en ilkel topolojilerden biri olan şöyle bus topolojisi arkadaşlar. Bus topolojisinin biraz sonra ayrıntılarından bahsedeceğim size. Ee, T konnektör kullanılıyor. Şuralarda başlangıç ve sonlandırıcı var. Konnektör diyebiliriz. Bir diğer topolojim benim şöyle halka topoloji. Şöyle bir halka gibi düşünün. Şu uçlarına da küçük küçük koyuyorum. Bunlar da benim bilgisayarımı temsil ediyor. Bilgisayarlar bağlanıyor. Bilgisayarların bir halka şeklinde birbirine bağlandığı, biri arızalandığında diğerinin de arızalandığı, e, haberleşmenin aksadığı fakat e, nasıl diyeyim bunu, maliyet. Evet, maliyetin burada çok düşük olduğu bir ağ topolojisi bu. Şöyle halka diyelim. İngilizcesini de yazalım. Ring topoloji. Bir diğer topolojim benim yıldız topoloji. Şöyle yıldız şeklinde düşünebilirsiniz. Star diyorum ben buna. Star topoloji. Ee, burada da bilgisayar ve çevre birimlerinin bir merkez üzerinden, şurası benim merkezim, birbirine bağlandığı ağ topolojisi. Merkezdeki eleman genellikle switch veya hub oluyor. Bir diğeri ağaç topolojisi. Onu da şöyle çizelim. Dallara ayrılıyor bakın. Uçlarında bilgisayarlar var. Şöyle. İngilizcelerini yazıyorum. Kulak aşinalığı olsun diye. Tree. Ağdaki bilgisayarların bir sunucu tarafından kontrol edildiği düşük güvenlikli ama ucuz maliyetli olan bir ağ topolojisi. Bir diğeri ise mesh dediğim yapı. Mesh biraz daha karmaşık oluyor. Hem yıldız oluyor ama aynı zamanda şuradan birbirleriyle bağlantıları var. Bu şekilde bahsedebiliriz. Teknik resim kitabımızın sayfa seksen yedide yer alan buradaki bilgilendirme notlarını okumanızı istiyorum arkadaşlar. Ardından arkada benim bir uygulamam var. Sayfa seksen dokuz. Lütfen buradaki, e, uygulama ödevlerini, buradaki çizimleri yazın. Yanına da teknik resim kurallarına uyarak açıklama kısımlarını yazıyorsunuz.
Bir diğer konumuz bizim e, diğer uygulamamız sayfa doksan birde yer alan e, ortak yol yani bus topolojisinin çizimi. Bus topolojisinden bahsedecek olursak eğer, bus topolojisine ben ne demiştim eğer az önce? Bir, e, benim düz hattım var. Bu hat genelde koaksiyel kablo oluyor. Koaksiyel kablo üzerine siz bunu yapıyorsunuz. Uçlarına da bilgisayarı koyuyorsunuz. Bakın bir sunucu koymuş server, ardından masaüstü bilgisayarlarını yerleştirmiş ve kablonun her iki ucuna da sonlandırıcı koymuş. Buraya bir bilgisayar daha eklemek istediğinizde buradaki sonlandırıcıyı kaldırıyorsunuz. Şuradaki sonlandırıcıyı kaldırıyorsunuz ve bilgisayar eklemesi yapıyorsunuz. Bu çok eski bir ağ teknolojisi arkadaşlar. Artık günümüzde kullanılmıyor. Aynı zamanda da maliyeti yüksek olan bir pardon maliyeti az olan bir teknolojidir. Bu sayfayı da söylediğim gibi ödev olarak haftaya kadar yapıyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.